Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden iki bin on sekiz ALES iki sözel mantık sorusuna devam ediyorum. Şöyle bir yol izleyelim. Ben şu an soruyu buraya koyuyorum. Bu soruyu önce kendiniz çözmeye çalışın. Bir tablo kurmaya deneyin. Hani biraz zorlanmanız lazım ki gelişmeniz daha kolay olsun. Şimdi durdurun burada videoyu. İşaretleyin. Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hani yapamadığınız yerleri şu an benle beraber pekiştirerek nerede hata yaptınız ya da nereyi göremediğiniz, nereye kaçırdığınızı şu an daha iyi anlayacaksınız. Bu şekilde daha verimli olacak sözel mantık sorusu. O zaman devam edelim. Evet, şimdi sorumuzda öncelikle ne diyor? Bir temizlik şirketinin yaptığı deterjanlardan olan K, L, M, N ve O markalarında A, B, C, D ilaçlarının kullanıldığı saptanmıştır. Markalarda kullanılan ilaçlara ilişkin kim bilgiler şu şekildedir. Hemen yazalım. K, bakayım. Evet, iyi. K, L, M, N ve O markaları ve A, B, C, D ilaçları. A, B, C, D ilaçlarının kullanıldığı saptanmıştır. Evet, iki bilinmeyenli sorumuz. Sıralama yok burada. O zaman tabloyu bakıyorum önce öncüllere. K, M, N ikişer ilaç. Evet, markalar sabit. O zaman tabloyu markadan kuruyoruz. Hemen şuraya alayım. K, L, M, N, O. Sabit bulmak için öncülere bakıyorum. Hangisi daha çok değişiyorsa onu içeriye yazım, yaz, yazacağız, yani dolduracağız. Hangisi daha böyle sabit görünüyorsa ondan da tabloyu kuruyoruz. Ama tam tersi de yapılabiliyor. Hani sadece mesela bundan olmuyor. Ben sadece böyle kurunca olayı daha çabuk e, çözüyorum. Ama tam tersi de olabilir yani. Hani K L M N'den de içeri atabilirsiniz. Biraz daha zor olur ama yani yapılmayacak diye bir şey yok. Çünkü sözel mantıkta biraz göreceli bazı şeyler. Ama asıl tabloyu sabitten kurarsak işimiz çok daha kolay oluyor. Şöyle yapalım. Şimdi öncülleri bundan dolduracağız. Her ilaç üçer markada kullanılmıştır. Hemen gene yazalım. A, B, C, D. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet. üç, altı, dokuz, on iki. bir, iki, üç, dört, beş.
K, M ve N markalarından ikişer ilaç kullanılmıştır. K, M, N. İkişer ilaç. O zaman iki kutu yapacağım buraya. bir, iki, bir, iki, bir, iki. iki, dört, altı. üç, altı, dokuz, on iki. O zaman bunlara üç tane kalıyor. Evet. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Tamamladık şu anda. Evet. İkinci, üçüncü öncüle geçelim. M markasında D ilacı kullanılmıştır. M markasında D ilacı kullanılmıştır. Hemen yazalım. Ancak A ilacı kullanılmamıştır. O zaman şöyle yapayım. A burada olmayacak. O zaman D'ye M'ye koyalım. B ilacı N ve O markalarında kullanılmamıştır. Bir de bu özellikle şuna dikkat edelim arkadaşlar. Kullanılmıştır, kullanılmamıştır. Hani bunları kaçırırsak eğer soru tamamen zaman kaybı olur yani. Tekrar baştan tablo kurmak zorunda kalırız. B ilacı N ve O markalarında kullanılmıştır. B'yi N ve O'da kullanmayacağız. Şöyle yapalım. C ilacı N markasında kullanılmıştır. C'yi N'ye yazacağız. Hemen şunu da koyalım. O markasında toplam üç ilaç kullanılmıştır. bir, iki, üç. Evet, zaten bunu bulduk. K ve N markalarında kullanılan ilaçlar farklıdır. K ve N'de kullanılan ilaçlar farklı. O zaman şöyle olacak. C burada olmuşsa burada olmayacak. O zaman şunun da altına C'yi eleyelim. Tamam. O zaman B de burada ol- B burada olabilir o zaman. Şimdi her bir ilaç üç bakıyor. Başka öncülük kaldı mı? Kalmadı. Şimdi o zaman gene mantık yürüteceğiz. Olasılıkları hesaplayacağız. Şimdi üç tane kullanılmışsa A burada kullanıl-, kullanılmadıysa o zaman A'ya geri kalan bir, iki, üç, dört de olabiliyor. Önce B'den bakalım o zaman. Tamam. B bu ikisinde yoksa o zaman bu üçünde B olacak. O zaman şuraya bir B yapalım. B bir, B iki, B üç. Tamam. B'yi bulduk. K, L, M, D. B ile şimdi bitti. Şimdi D'ye bakalım.
Hmm. Başka yok. Şundan gitsek. C burada bir. Burada olmazsa geri iki kalıyor. Tamam. O zaman C'yi de bulduk. C'nin teki burada olacak. Teki burada. Teki de burada. Tamam, C'yi de hallettik. L ve O da var. Şimdi C'leri de hallettik. Şimdi A burada kullanılmayacaksa üç yerde kullanılır. O zaman A göreceli olacak. A burada olursa e, burada olmayacağı için o zaman geri kalan iki yere yazacağım. Yani bir buraya yazacağım A'yı. Bir de buraya yazacağım. Ama tam tersi. A burada olursa bu sefer yine böyle olacak. Burada olmamış olacak. Tamam. Şimdi A o zaman kesin olarak nerede oluyor? Bir kere O'da olacak. Bir de L'de olacak. Burası da göreceli. Yani K ve N'de göreceli. Tamam. Şimdi C'de tamamladık. B'yi tamamladık. Şu an ne kaldı bizde? D kaldı. D nerelere kaldı? O zaman D burası olacak kesinlikle. Boş kaldığı için D bir, D iki, D de bunlardan birinde göreceli olacak. Yani A burada olursa burada D olmuş olacak. Tam tersi D burada olursa A burada olmuş olacak. Tamam. Şu an tabloyu yaptık. Bir hata var mı? Dur şunları gene yuvarlığa alayım ben. Karışmasın. Tekrar üstünden geçeyim. İki bilinmeyenli K, L, M, N, O'yu yazdık. Tamam. Tablomuzu bundan kurduk. İlaçlarımız vardı. Bunlar markalar. İlaçlarımız vardı. İlaçlarımızda A, B, C, D üç tane oluyor. Ne dedi? K, M, N'de ikişer adet. Öncülde öyle yazıyor. İki ilaç kullanılmıştır. O zaman yani üç, altı, dokuz, on iki tane almak için ne yaptım? L ve O, O'ya üç kalmış oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki. Tamam. Ondan sonra öncülleri yerleştirdim. Burada B olmazsa B buraya kalıyor bir. B buraya kalıyor iki. B burada olmadıkları için şu iki, ikiye B yazdım. Bir de buna B yazdım. Tamam. C'leri yazdım. Tamamladım. A ve D'leri göreceli olduğu için bunlar A buradaysa D burada oluyor. D buradaysa A burada oluyor. Onları değişkenli yaptık. Çünkü K ve öncülde dediği gibi N'de olmayacağı için böyle farklı oldu. Tamam o zaman. Ön, sorulara geçelim. Şimdi ilk sorumuzda bizden ne istiyor? Buna göre ilaçlardan hangileri K markasında kullanılmış olabilir. Hemen buraya bakalım. B kullanılmıştır. Yok. A var. Evet. C var mı? Yok. D var mı? Var. O zaman bir üç. Denizli. Birinci soru Denizli. ikiye geçelim. Buna göre markalarından hangilerinde D ilacı kullanılmıştır? O zaman D'yi buradan yorumlamış bir saniye. D M'de vardı. Bir kere O yok. O da kesin olabilir dedik. Bir de göreceli olarak gene N ve K'de var. Şimdi D ne de olabilir diyor. L'de olabilir mi? Olamaz. N olabilir mi? Olabilir. Ama olmayabilir. Onun için olabilir diyor zaten. Kesin demiyor. Onun için alacağız bunu. N'yi alacağız? O olabilir mi? Var. Evet. O zaman iki üç. Cevap ne? Denizli. iki de Denizli. Diğer soruya geçelim. üç. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır? Evet, kesin olarak yanlışı buluyoruz. Mesela kesin diyebiliyor. Yani olabilir diyorsa hani bu varyasyonları alabiliyoruz hele. Eğer kesin diyorsa alamıyoruz mesela. Bilmiyoruz çünkü. Olabilir de olmayabilir de. K markasında C ilacı kullanılmıştır. Hayır. Evet. Direkt cevap çıktı zaten. üç A. Ama diğerlerine de bakalım. L markasında C ilacı kullanılmıştır. L'de C kullanılmış. Evet. M markasında B ilacı kullanılmıştır. M'de B kullanıldı. Evet. N markasında A ilacı kullanılmıştır. N'de A. Evet, olabilir. Kesin yanlış değil çünkü. Yani olabilme ihtimali var. O markasında C ilacı kullanılmıştır. Evet, kullanılmıştır. Tamam. Son soruya bakalım. Ne istiyor? Kesin gene şunlardan birini isteyecek yani. Çünkü iki göreceli var ya hep. Çünkü banko çıkıyor böyle bir soru. K ve L markalarında kullanılan iki ilacın aynı olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hmm, dur şimdi. İkisi aynıysa B aynı, B aynı. C yok. A var, A var. O zaman şunu karala. Burada A varsa burada D vardır. Şimdi yalnızca tekrar hatırlatayım. Yalnızca bu soruya göre tablo bu. Bir sonraki soruya geçince biz tekrar ne yapacağız? Çizeceğiz buraya. Tekrar A yazacağız. Tekrar D yazacağız. Yani tekrar bilmiyoruz ne olacağını. Her soruda bu değişiyor. Sadece bu soruya göre şu an tablo böyle. N markasında D ilacı kullanılmıştır. Evet, kullanılmıştır. Hangisi kesin, hangisi doğrudur diyor. Tamam, bu da doğru.
Bu da bitti. Gene bakalım diğer sorularda. L markasında D ilacı kullanılmıştır. Hayır. O markasında A ilacı kullanılmamıştır. Evet. Yanlış. M markasında C ilacı kullanılmıştır. Hayır. Kullanılmamış. K markasında A ilacı kullanılmamıştır. A kullanılmıştır. Bu da yanlış. Evet, doğru yanıt için cevap A. Evet, bu şekilde bu soruyu da çözdük. Bundan sonra iki bin on yediyi çözebilirim ya da iki bin on dokuzu çözebilirim. Diğer soruda görüşürüz arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki soruda görüşürüz. Herkese iyi çalışmalar. Kolay gelsin.